Biliyorsunuz ülkemiz ne zaman dara düşerse, ne zaman sıkıntıya düşerse, ne zaman ülkemize bir saldırı olursa Karadeniz aşağı gelir. Karadeniz aşağı gelir böyle. Zonguldak, Kastamonu, Sinop, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Gümüşhane, Amasya, hepsi böyle aşağı geliyor. Ne oluyor bu ülkede? Kim kem gözle bakıyor bu ülkeye, bu topraklara? Boşuna mı 500 metreden bu ülke için maden çıkarıyor, kömür çıkarıyor? Boşuna mı orada bir sürü insanı şehit veriyor? Her evde, Devrek'te olsun, Zonguldak'ta olsun, Ereğli'de olsun, her evde maden şehidi var. Boşuna mı? Bu ülke biraz daha ileri gitsin diye, kalkınsın diye. Sana kaptırır mı? Sana dinini, diyanetini kaldırtırır mı? Kabe'yi Taksim'le kıyaslattırır mı? Yeter ki benim milletimin öfkesi kabarmasın. Yeter ki benim milletimin öfkesi Allah için kabarmasın. Hesabını sorar. Sevgili Zonguldaklılar, sevgili Bartınlılar, sevgili Karabüklüler, 7 Haziran günü sandıklarda öyle bir patlayın ki Selahattin Kuzey Irak'ta giremez. Ben size bu işi görüyorum. Ben size bu işi görüyorum. 13 yıldır bu ülkenin, bu milletin onuru dimdik ayakta tutan, yeri belli olsun diye ayaklarının önüne konulan Türk bayrağını şehit kanları sulamıştır, o yerde duramaz diye kaldıran Recep Tayyip Erdoğan'ı bunlara yem edecek misiniz? Gazanız mübarek olsun. Allah yar yardımcı olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah sizden razı olsun.
Esenyurt'ta böyle bir etkinliği düzenledikleri için Zonguldak, Bartın, Karabük Dernekler Federasyonu'na ayrı ayrı teşekkür ederim. Ve artı AK Parti yönetimine de, buradaki Esenyurt yönetimine.
Yoğun bir açılış temposu içerisinde halkınıza da zaman ayırıyorsunuz. Neler söylemek istersiniz?
Tabii seçim zamanı çalışıyoruz. Yani insanlara ülkemize yönelik saldırıları, ülkemize yönelik oyunları, seçimler dolayısıyla dışarıdan ülkemize yapılan müdahaleleri, ülkemize biçilen vesayet sistemini ne zamandan beri yapıldığını, niye yapıldığını, bize ne gibi kötülükler getireceğini anlatmak zorundayız.
Çünkü bu ülkeyi seven insanlar, bu ülkede yaşayan insanlardır. Öyle İngiltere'den, Pensilvanya'dan, bilmem nereden buraya müdahalelerin bir maksadı olduğunu, bunların da bize huzur getirmeyeceğini anlatıyoruz. Evet, amin cümlemize.
Allah yardımcınız olsun.